<clears throat> Herkese merhaba dostlar. Yeni bir gün, yeni bir kanlıca mantarı videosuyla hepinize merhaba. <clears throat> Dostlar öncelikle videoya like atmayı unutmayalım. Şöyle güzel bir kanlıca mantarımız var. Hemen ters çevirdik. Tertemiz. Kovamıza koyalım. Ya Allah ya Bismillah. Başka var mı abi? Başka var mı? Bakalım bakayım etrafa. Hemen bakıyorum. Etrafta başka var mı diye. Oy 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 oy. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah. <clears throat> İyi ki gelmişim bugün. Oy. Abi. İyi ki gelmişiz. Dedim bugün bulamayız ama. Ay. Nasibimizde şöyle bir mantar varmıştı dostlar. Bir tane de yanında var. Kurtlanmış ama. Ya Allah bismillah. Şöyle bir mantarımız daha var yanında. Hemen onun bir temizleme işlemini yapalım. Onu bir temizleyelim. Kurtlanan yerlerini koyalım yerine. Bunu böyle tertemiz oldu. Bunu da kovamıza koydum. Hemen bunu da temizleyelim. Tertemiz. Şunu da temizleyelim yine. Bir tane daha var bak, içine girmiş. Bunu da temizledik. Başka yanında sağında solunda bir yerde var mı? Şöyle burada bir tane var. Evet dostlar, burada bir tane çıkmış. Ama yarısını alacağız mecburen. Bunların altında var mı diye bakıyorum ama yok herhalde.
Şuralara bakalım. Çok geç geldim bugün ya. Akşamüstü geldik zaten. Yani ne kadar bulabilirsem artık. Şöyle bu taraflara doğru bakalım biraz. Kanlıca mantarı mı? Yok. Başka mantar. Nerede başka mantar? Kenar kısımlara bakıyorum, bakayım var mı? Evet dostlar, şöyle şurada çıkmış. Kenarda. Evet, güzel. Biz bir mantar bulduk. <clears throat> Onları da kovamıza dolduralım. Bakalım yanında sağında solunda var mı?
Ay. Maşallah maşallah. Şöyle güzel bir mantar var burada. Yanında ufak bir tane daha var. Oo, altlarda çıkıyorlar. Altlarda çıkıyorlar ufak ufak. Dalların altında gözükmüyor. Şöyle bir mantarımız daha var. Hemen bunu da kestim. Temiz bir şekilde kovamıza dolduralım. Hemen bunu da kovaya dolduralım. Buradan şuraya alalım. Kovamız düzgün olsun ya. Düzgün olursa mantarlar fazla zarar görmüyor. Tamam, dallarını da temizledim ben. Bir tane de burada çıkmış. Taze bir tane. Sanırım başka yok.
Dikkatli bir şekilde bakalım bakayım. Kanlıca mı dedim ama yok. Başka mantar. Maşallah maşallah. Öyle. Bir tane daha. Taze bir mantar. Bunu kovamızı dolduralım. Var mı sağda solda bir yerde? Tek bir tane çıkmış herhalde. Başka da yok.